Hepsine merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba günü. Evet, A yüz birin yarın gelecek olan, yani on iki Mart'ta gelecek olan aktüel afişini görüyorsunuz. Bu afişte çiçek ürünü yok arkadaşlar. Fakat benim bulunduğum yerdeki A yüz bire çiçek geldi. Evet, içeri giriyorum şu anda. Evet, içerideyim arkadaşlar. Bu gördüğünüz çiçek ürünü, evet gördüğünüz gibi karanfil geldi. Şöyle saksıda karanfiller, minyatür karanfiller. Çokça s-, çiçek açıyor. Sürekli, e, çiçek açıyor. Suyu çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, e, görevli arkadaşa sorduğum zaman bunların yeni geldiğini, hatta, e, bir son bir saat içinde geldiğini, henüz barkod, e, yapıştırmadıklarını ve fiyatını kendisinin de bilmediğini ifade etti. Ama muhtemelen arkadaşlar yarın bunlar satışa çıkacaklar ve, e, yarınki aktüel ürünler arasında birçok A yüz birde bu çiçek ürünü de göreceksinizdir. Evet, şöyle ben göstermek istiyorum. Şöyle tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bu pembe renk katmerli. Bu kırmızı henüz açmadı. E, tomur tomur tomurcuk. Farklı farklı renklerde getirdiler arkadaşlar. Bu çok güzel. Mesela bu hem daha uzun hem de, e, daha fazla tomurcuklu. Bakın çok güzel. Fuşya rengi ve içi daha bir, e, koyu. İki renk gibi. Evet, bu da farklı. Nar çiçeği, kenarları da beyaz gibi. Hep farklı farklı renk getirmişler. Benim bulunduğum yere bir kasa getirdiler arkadaşlar. Muhtemelen sizin bulunduğunuz yerdeki A yüz birlere de ilerleyen günlerde bu çiçek ürünü gelecektir ya da yarın, e, satışa çıkacak. Veya arkadaşlar bu çiçek ürünü sizin bulunduğunuz A yüz birde de vardır. Çiçek almak isteyen arkadaşlar reyonlara daha dikkatli bakabilirler. Çiçeğin fiyatını bilmiyorum ama genellikle bu çiçek ürünleri on beş ya da yirmi T L arasında oluyor. Evet, şimdi evin önüne gitmek istiyorum ve oradaki çiçeklerin son görünümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu kısmı biraz açtım ve, e, bu mine çiçeğini buraya diktim. Genellikle çiçeklerle ilgili her gün bir bakım ya da farklı bir şey yapmaya çalışıyorum. Fakat bunu, e, video olarak paylaşmıyorum. Evet, şu anda minelerin, e, diğer mineleri görüyorsunuz. Şu kısmı açtım ki arkadaşlar bu mineler o tarafa doğru yayılsınlar. Umarım oraya da yayılırlar. Çok güzel açtılar ve hala tomurcukları beliriyor. Hala çiçek açıyorlar. Evet, diğerlerini göstermek istiyorum. Çok güzel güneş var benim bulunduğum yerde. Bu kısım kadar da aç, açacak tomurcuk var. Evet, güller de açmaya başladı. Güllerin durumunu da göstermek istiyorum. Burada dört çeşit gül var. Evet, pembe gül, kırmızı gül, Farklı farklı güller var. Evet, zambakları görüyorsunuz sağ tarafta. Şu kısımdan aşağıya umarım onlar yayılırlar. Evet, burada da mineler var. Benim yazın favori çiçeğim mine çiçeği. Her zaman söylüyorum. Evet, bunlar da Hüsnü Yusuf çiçeği. Bunları geçen yıl A yüz birden tohum olarak almıştım. Ama sadece filiz vermişlerdi, çiçek açmamışlardı. Bu yıl çok güzel tomurcuklandılar ve filiz verdiler ve çiçeklendiler arkadaşlar. Onlar da tamamen çiçeklenince onları da çekimle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, bu da farklı bir mine. Evet, bu bahçeye birçok çiçek alıp onların dikimini yakında sizlerle paylaşmayı istiyorum. Evet arkadaşlar, güllerle size veda etmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.